İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama. <clears throat> Evet değerli Total War'cular, oğlum söylesenize kayıtlı olduğumuzu. Evet değerli Total War'cular, güzel insanlar, beklediğiniz an geldi. Hep de böyle giriyorum değil mi? Hep beklediğimiz an oluyor. Niye? Çünkü biz açız. Neye açız? İçeriye açız. Total War Warhammer 3 ile alakalı muazzam gelişmeler var. Bir video yayınlandı. Ambargo kalkmış durumda. O videoyu izleyelim ve devamına size güzel bilgiler aktarmaya devam edeceğim. Hadi iyi seyirler. Evet, Chaos şampiyonlarıyla alakalı olan çıkacak bu DLC'de 4 yeni efsanevi Lord olacak gibi siz şu an ilkini izlediniz. Diğer 3'ü ilerleyen günlerde yayınlanacak videoları ve detayları açığa çıkacak. Yeni tabii ki campaign dinamikleri var. Hem Immortal Empires'ta hem de Realm of Chaos dediğimiz 3'ün campaign'inde bu yeni gelecek lordlar oynanabiliyor. Ve Urs'un dinamikleri bu lordlar için aktif değil. Kendilerine has özellikleri var. 8 yeni lord ve kahraman. Tabii ki bunlar legendary değiller. Chaos factionlarına özgü üretebilen lordlar ve kahramanlar. Ölümcül 36 tane yeni ve tasarımları güzelleştirilmiş 36 tane yeni Chaos Birliği. 4 adanmış çeşidiyle yeni savaş mabeti mevcut. Yani harita. Yine 4 meşhur birlik her Chaos kategorisinden bu lordlara özgü yine.
Sonra Azazel ile alakalı, yani izlemiş olduğunuz videonun Lord'u ile alakalı bir detay verelim. İmparatorluk Kislev, Bretonya ve Cathay factionlarıyla, ırklarıyla alakalı olarak artı 80 diplomatik ilişki bonusu var. Vassalları psikolojiye direnç kazanıyor ve düzeltiyorum, yolsuzluk yayıyorlar. Birimleri baştan çıkarma özelliği var zaten. Ayrıca Slaanesh'in baştan çıkarıcı etkisinden ve yeteneklerinden faydalanabiliyor Azazel. Lord'un şahsına ait özelliklerine otorite aurası varmış ve baştan çıkarma masrafı İmparatorluk, Bretonya, Kislev ve Cathay için %20 daha düşükmüş. Yine baştan çıkarıcılık bütçesi de artı %25'miş. Gayet iyi gözüküyor. Campaign'de neler var? Muharebe kazanmak size düşmanlarınızın ruhunu verecek ve bu ruhları takas ederek büyük ya da işte süper güçler elde edebileceğiz. Karakale, Dark Fortress dediğimiz bölgelerden birini işgal ettiğimizde Kaos şampiyonuna sağlam bir kale yapma imkanı çıkıyormuş. Böyle bir dinamik var. Norsca diyarının başkentinde bir kara kale işgal etmemiz halinde ise o tek başına müstakil bir ülke gibi bütün ne derler, hem binalarından faydalanabiliyoruz hem de o ülkeyi hangisinden aldıysak o bizim sonsuza kadar vassalımız oluyor. Ölümcül ünitelerimizin düşük seviyelerden alıp en güçlü seviyedeki şövalyelere, Chaos şövalyelerine dönüştürebiliyormuşuz. Ondan sonra bir de Chaos Lordları ve Büyücü Chaos Lordları üzerinde kullanabileceğimiz yine ruhlar mevcut. Şampiyonlarımız üzerinde. Bu sayede terfi alıp Demon Prensler olabiliyorlarmış. Ve nice nice özellik değerli izleyiciler. Durum bu. Gerçekten uzun süre sonra böyle bir heyecana ihtiyacımız vardı. Bekliyorum. Güzel geliyor kulağa. Bu içerikleri sizlere inşallah göstereceğim. Bir aksilik olmazsa ilerleyen dönemlerde Immortal Empires oynuyor olacağız. Oynamadığım, Warhammer 2'de göstermediğim karakterleri, ırkları özellikle göstermeyi düşünüyorum ve ilk olarak Warhammer 3 ile beraber gelen tabii ki ırklarla oynayacağım Immortal Empires'ı. Diyeceklerim bu kadar. Sonraki bir içerikte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sosyal medya hesaplarını, Steam grubumuzu, Discord'umuzu da yalnız bırakmayın. Buralarda da takipte olun. Saygılar, sevgiler.